TFF, cezalarla ilgili açıklama yaptı. Şiddetli saha olaylarının yaşandığı Trabzonspor, Fenerbahçe maçının cezaları Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu (PFDK) tarafından açıklandı. Trabzonspor'a 6 maç ceza verilirken Egemen Korkmaz'a 1, Fenerbahçeli Oosterwolde'ye 1 maç ceza verildi. Osayi Samuel ve İrfan Can Eğribayat ise para cezası aldı. 1. Trabzonspor AŞ'nin 17.03.2024 tarihinde oynanan Trabzonspor AŞ, Fenerbahçe AŞ, Trendyol Süper Lig müsabakasında taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle 6 resmi müsabakayı kendi sahasında seyircisiz oynama cezası ve 3000 TL para cezası ile cezalandırılmasına FDT'nin 52. 3. maddesi uyarınca saha olaylarına karışan taraftarların bulunduğu Bati, Alt, VIP, Platinum G, Sociost.com, Tra Fan Token Doyu, Alt Tribünü, Doyu, Alt C, I, Kuzey Kale Arkası Kuzey Alt J, numaralı blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine, aynı müsabakada Trabzonspor AŞ'nin anons sisteminin ev sahibi takımı destekleyici şekilde kullanılmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle 112.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına, Egemen Korkmaz'a yasak ve para cezası, Osayi Samuel'e ceza verilmedi, Oosterwolde'ye bir maç ceza, İrfan Can bir maçtan men edildi, Fenerbahçe görevlilerine 15 gün hak mahrumiyeti.